Merak ediyoruz. Yarın bir gün mesela Rus medyasının Rus medyasıyla ilgili herhangi bir Twitter'da haber çıktığında acaba Kılıçdaroğlu oraya da bir e, yorum yaparak e, o konuda da bir politika işareti verecek mi? Çünkü herkes bunu bekliyor.
Verebilir.
Yani Putin merak ediyor. Kılıçdaroğlu mu kazanacak, Erdoğan mı kazanacak?
Sanki merakın ötesinde tabii ki
Ne, kimi istiyor?
Tercihi var gibi.
Erdoğan.
Erdoğan'ı istiyor. Neden?
Hatta şöyle, şu anda sürdürülen Ukrayna siyasetinden, Ukrayna Savaşı siyasetinden ziyadesiyle memnun. Bu konuda e, ben tabii e, geçen hafta bu konuda Putin'e mesaj da attım zaten. Yani hem Türkçe hem İngilizce hem Rusça mesaj.
Öyle mi? Ben kaçırmışım onu.
Evet evet mesaj attım.
Sosyal medyadan mesaj mı attınız?
Evet doğrudur.
Hı.
Ee, yani hem Kremlin'e adresledim hem e, Ankara'daki Büyükelçiliğe adresledim. Çünkü hem e, Moskova basınını izliyorum hem oradaki siyasetçilerin söylemlerini izliyorum.
Hı.
Görüyorum ki Erdoğan'a bel bağlamışlar. Yani işte özellikle Akkuyu nedeniyle Türkiye'ye sokulan on beş milyar dolar söz konusu. Bunun da ötesinde yirmi milyar dolarlık bir doğal gaz e, ödemelerin ötelenmesi var. Peki bugüne kadar Rusya Federasyonu Türkiye'ye böyle bir kolaylık yaptı mı?
Hayır.
Hayır. Niçin şimdi yapıyor? Seçime doğru gidiyor.
Erdoğan kazansın diye.
Ve bakıyorum, hatta öyle yorumlar var ki Dugin'in de var mesela. İşte özellikle Türkiye'nin rotasını batıdan doğuya çevirdiği, Avrasyacı siyaseti uyguladığı, hatta Türkiye'nin esenliği açısından iki bin kırka kadar kalması gibi böyle e, çok önemli yorumlar yapılıyor. Bir de ben e, işte e, oradaki e, hack gruplarına bakıyorum. Ne gibi çalışmalar yapmış. Bir de e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçime müdahalesi konusunda ama kabul edersiniz ama etmezsiniz iddialar var. Ben de yani mealen şöyle bir mesaj attım. E, Türkiye için e, kredibilitesini kaybetmiş ve dış dünyada hiçbir e, ne bileyim e, itibarı kalmamış bir iktidarı Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının demokratik iradesi dışında e, destekliyor olmanızı dedim. E, şaşkınlıkla izliyorum. Sizden beklenen böyle bir e, komşunuza karşı, e, tarihi bağlarımız olduğu bir komşunuza karşı bu tür seçime müdahale etmek değil, demokratik iradenin tecellisi için izleyip görmeniz.
Çekin ellerinizi Türkiye'deki seçimin üzerinden diye neden böyle bir mesaj atmadınız?
Öyle mesajı atmadım, daha, daha diplomatik, daha diplomatik bir e, ifadeyle.
Madem Putin'e buradan mesaj atıyorsunuz Türker Bey.
Sonunda şöyle düşünüyorum ben. Yani Ruslar bizim komşumuz. Onlarla e, tarihi derinliğinden itibaren hep beraber yaşadık. Yine beraber yaşayacağız. Yani karşılıklı güvene, saygıya, çıkara dayanan işbirliğini yeni iktidar döneminde de e, sürdüreceğiz.
Peki.
Bir, bir telefon e, hattımızda e, yurt dışından bir konuğumuz var. Rusya Kırım Türkiye İş Konseyi üyesi. Rusya Kırım Türkiye İş Konseyi üyesi e, Yazdan Kaya. E, Sayın Kaya merhaba.
Efendim, merhabalar efendim. Ben sizi gayet net duyabiliyorum. Umarım siz de beni gayet net duyabiliyorsunuzdur.
Tamam. Şimdi dinleyelim sizi. Buyurun.
Şimdi efendim, e, öncelikle ben Rusya Kırım Türkiye İş Dostluk Vakfı kurucusu ve başkanıyım. İsmim Yazdan Kaya. E, geçtiğimiz hafta e, anneniz hanımefendinin, muhterem hanımefendinin cenazesine ben de iştirak etmiştim. E, bu şekilde acınızı bir kez daha paylaşıyorum e, ve başsağlığı dileklerimi iletiyorum efendim.
E, bana iletiyor değil mi?
E,
E, çok teşekkür ederim.
evet, evet, evet.
Çok naziksiniz. Dostlar sağ olsun. Buyurun Yazdan Bey.
Var olun efendim. Evet, şimdi e, şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Rusya ile ilgili bir takım iddialardan bahsedildi yayınınızda. E, özellikle T R bir'de bunları duymak benim için çok önemliydi ve bunlara e, cevap vermek zarureti hissettim. Şimdi şöyle bir şeyden e, e, bahsedelim. Rusya ile Türkiye arasındaki ilişkilerde Rusya zannedildiği gibi e, mevcut iktidara müzahir olan bir taraf değil. E, müsaade ederseniz bunun önce bir e, gerek koşul şartlarından bahsetmek istiyorum.
Yazdan Bey yalnız bir şey rica edeyim ne olur.
Şimdi
Biz bu konuyu sadece iki dakika konuştuk. E, aslında bu önemli bir gündem maddemiz değil bizim. O yüzden mümkün mertebe kısa bir sürede toparlarsanız çok memnun oluruz. Buyurun efendim.
peki efendim, çok kısa bir süre, çok kısa bir süre içerisinde toparlamaya çalışıyorum. Şöyle söyleyeyim. yirminci yüzyıl yedi Kasım bin dokuz yüz on yedi Sovyet devrimi ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Türk devrimiyle beraber özgürlük çağının başlangıcıdır. Bunun dışında başka bir şey söylemeye gerek yok. Çünkü bu iki büyük devrim binlerce yıldır kimliksiz, kişiliksiz bırakılarak yargısına razı edilen Asya ve Orta Doğu halklar için özgürlüklerini ve kendi ulusal iradelerini talep etmelerinin ilhamını oluşturdu. Efendim, içinden geçmekte olduğumuz bu zorlu süreç beraberinde aslında her iki ülke açısından da büyük fırsatları da e, birlikte getirdi. E, günümüz Afgan siyasetinde A B D dış politikası, Irak, Afganistan, Afganistan operasyonlarının ardından dünya kamuoyunun önünde işte hali kurtarmak için coğrafyamızda, bölgede postkolonyal ve postmodern momentler üzerinden harç çekmeye çalıştı. Bunu hepimiz biliyoruz. Batı'nın NATO ve A B dayatmayı, A B D dayatmasıyla Rusya'ya karşı uyguladığı ambargonun nedeni egemenlik kavramının iletişim teknikleriyle güç devşirmeye meyleden emperyalist baskılamasının ilişkisidir.
Şimdi bunlar son dönemlerde çok karikatürize edildi ama çok önemli kavramlar bunlar. Çünkü bunu karikatürize edilen, karikatürize eden figürleri hepimiz de biliyoruz. Ee, bunları da münezzeh bir şekilde söylüyorum. Bugün öyle bir noktadayız ki iletişim efendileriyle uluslararası siyasal istikrarın efendileri bir ve aynı sürecin birbirleriyle bağlı, her iki durumda da göz boyamanın kural haline aldığı dünya görüşünün vazgeçilmez paydaşları oldular. Efendim, e, bölgesel huzurumuz ve gelişmemiz için Rusya Türkiye'nin yanında, Türkiye'de Rusya'nın yanında olmak zorunda. Fakat Rusya Federasyonu da benzer şekilde Türkiye Devleti'nin kurucu anlayışına ve değerlerine her zaman için sahip çıkmıştır. Evet, doğrudur. Ee, hükümet her zaman halkın temel taleplerinin yansıtıldığı bir irade olmamış olabilir. Bugün ülkemizde de yaşanan durum budur. Rusya bizim kadim dostumuzdur. Niye bizim kadim dostumuzdur? Dostluğu bize Atatürk'ten emanettir. Rusya'nın da e, bize dostluğu Atatürk'ten emanettir. Rusya da şunu çok iyi bilir. Atatürk'ün iki büyük eseri var dediği C H P ve Türkiye Cumhuriyeti. Onlar için bu bir yadigardır aslında. Bakın efendim, size bir şeyler söyleyeceğim. T R birin e, genel yayın koordinatörü ya da e, genel e, yayın yönetmeni Sayın Merdan Yanardağ Rusya'ya geçtiğimiz yıl bir ziyarette bulundu. E, ve burada en üst seviyede karşılandı. Zannedildiği gibi Türkiye hükümeti şu anda Rusya ile olan ilişkilerde A B D'den e, Lausel, A B D'den e, karar almadan e, ilişkiler yönlendiriyor durumunda değil. Rusya aslında Türkiye'de daha seküler, daha modern, daha aydınlıkçı bir yapılanmanın oluşmasını istiyor, istemek zorunda. Evet, tabii ki pragmatik olarak bazı e,
Yani e, Putin Erdoğan'ı istemiyor mu Yazdan Bey?
nasıl?
Putin e, aslında Erdoğan'ı istemiyor mu?
Putin aslında gericiliği istemiyor.
Ne?
Putin, altını çizerek söylüyorum, Putin aslında hiçbir şekilde gericiliği istemiyor. Çünkü Rusların zaten bir Afganistan deneyimi var ve bunun ne demek olduğunu biliyorlar.
Anlamadım.
Bir daha tekrar et.
Peki. Ee, şöyle yapalım Yazdan Bey.
Neyi istemiyor?
Aslında bizim diğer programlarda bu konuya daha fazla yer verebiliriz kanalımızda ve orada e, buyurun.
Ama şunu tamamlamama, şunu tamamlamama müsaade edin.
Buyurun efendim.
Şu, şu çok önemli, şu çok önemli, şu çok önemli.
Benim o, buyurun.
Rusya seçimlere müdahale etmek isteseydi yirmi yedi Nisan'daki A K P seçimine Sayın Putin'in teş, e, e, seçimi e, söz konusu olurdu. Böyle bir şey yok. Bu bir. İkincisi, Rusya Türkiye'de Sayın Paşam da bilir. Ben hatta bu konuda kendisiyle de temasa geçtim Türker Paşam'la.
Doğrudur.
Ee, Rusya Türkiye'de e, hükümete ram olmayan, iktidarın arkalamadığı, onların müzahir olmadığı, daha seküler, e, daha gerçekçi, e, daha itiraz eden bir ekonomik yapılanmayla bir e, Forum yapmak istiyor Moskova'da. Hatta bu on on dört Nisan'daydı. Sonra bunu biz Mayıs ayına kaydırmayı düşündük. Neden? Çünkü e, burada özellikle inanan insanların da bayramını e, kutlayıp bitirsin. Ondan sonra herkes buraya dahil olabilsin diye. Böyle bir durum içerisinde efendim özellikle bu talebin ki ben muhalif olmam e, hasebiyle de bilinirim. E, küçük orta boy işletmelerle, turistlerle, kartellerle yahut da oligarşik e, hükümet yapılarıyla değil, e, daha gerçekçi, daha sahici Türk ekonomisini oluşturulmasını isteyen bir talep var. Böyle bir şey olsaydı bu talep gelebilir miydi? Bunun altını özellikle çiziyorum ve bu sorunun cevabını sizlere bırakıyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz katkınız için Yazdan Kaya. Sağ olun.
Kız,
Rica ediyorum, saygılar sunuyorum.
Peki.
kısa bir şeyler söyleyebilir miyim?
Bu konuyla ilgili mi?
Çok kısa.
Bu konuyu biz iki dakika konuştuk Türker Bey. Gündemimizde bile yoktu yani.
Yani ama şimdi seçim sürecin öyle bir coğrafya ki burası.
Peki. Peki.
Dış dinamikleri yok sayarak yani seçim sürecini değerlendirmek mümkün olmaz. Bakınız Amerika gibi süper bir güç bile seçimlere müdahale edildiği konusunda iddialarda bulunuyor. Amerika'ya müdahale edebilen Türkiye gibi bir ülkeye edebilir diye değerlendiriyorum. Bir de ben hani buna, buna nasıl kanaate vardım? Analiz yaparak bu kanaate vardım. İşte hangi analizi yapıyorum ben? Putin'in ve Rusya'nın hamlelerine bakıyorum. Özellikle Türkiye'ye yönelik. Bir de Putin'e ve iktidara yönelik Rusya'da kanaat önderlerinin, önemli köşe yazarlarının açıklamalarına bakıyorum değerlendirirken. Bir de Rusya'da hack grupları var. Yani hack gruplarının hedef aldığı seçime yönelik bir kuvvet konsantrasyonu planlarını görüyorum. Bir de hani ben Rusya karşıtı mıyım? Asla. Bizim komşumuzdur, tarihi bağlarımız var. Ciddi ilişkiler içinde bulunmamız gereken bir ülke. Ama bakın Kremlin'e yazdım ve aynı zamanda nereye yazdım? Ankara'daki büyükelçiye. E cevap verebilirler. Derler ki Sayın Amiralim, Türker Bey, Türk, Türker <laughs> yani siz biraz maksadı aşan yorum yaptınız.
Kremlin'e yazdığınız ses Yazdan Kaya'dan geldi Türker Bey. Nereden attınız siz o?
Rusya böyle bir şeylerin içinde asla yazabilirler, sorun değil ki yani.
Evet.
Türkçe yazabilirler, İngilizce yazabilirler, Rusça yazabilirler.
Siz de beni hedef gösteriyorsunuz bak.
Hepsini kabul ediyoruz.
<laughs> Evet. Hikaye şu. Amerika'daki seçimlere müdahale, yani Rusya tarafından yapıldı yapılmadı o ayrı bir tartışma.
O ayrı bir konu tabii.
Ama o seçimlere müdahale vardı değil mi Özgün Hocam? Çünkü neydi o programın adı?
Trump'ın
E, Gala, e, Gal- Analitik Galactica şirketi miydi?
Programın adını unuttum da Trump'ın seçildiği.
Cambridge, Cambridge Analytica.
Ha, Cambridge Analytica.
Cambridge Analitik.
Ee, evet, o şirket e, Facebook'la, hatta bu yüzden e, Zuckerberg Amerikan Kongresi'nde ifade verdi yahu.
Günümüzde mümkün mü? Mahkum ol.
Yani bir uygulamayla e, hedef e, ki gözetilerek oradaki kullanıcılara özel mesajlar, şunlar bunlar.
İçeriklerin ona göre verildiği.
Aynı yöntem şurada da uygulandı.
İngiltere'de yargılandı.
E, Brexit, e, yani İngiltere'nin Avrupa Birliği'ne çıkış referandumunda da uygulandı.
Evet.
Bir de yani müdahale deyince sandığa sahte oydan bahsetmiyoruz biz.
Hı. Evet.
Yani manipülasyondan,
Manipüle ediyor.
Peki.
Algı.
algı operasyonundan bahsediyoruz.
Psikolojik.
Peki.